Konforlu lüks yaşam alanları inşa etmek için gerçekten özveriyle çalışıyor Beyler İnşaat yılın inşaat markası oluyor ve ödülünü almak üzere Sayın Cahit Yalçın'ı alkışlarla davet ediyoruz. Ödülünü vermek üzere Sayın Ece Erken'i bu kez sahneye alıyoruz efendim.
Ben mi veriyorum?
Buyurun.
Buradayım.
Bunda eminim bak.
Teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyorum. Teşekkür ederiz.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Tabii e, Ece Hanım'dan ödül almak da ayrıca güzel bir şey.
Çok teşekkür ederim.
Ben katılımdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Tebrik ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.